Pozitif yüklü bir parçacık böyle ekranın dışına doğru olan manyetik alanda şöyle yukarıya doğru V hızıyla gitmeye başlıyor. Diyor ki in which direction must an electric field, ekstra bir elektrik alan uygulayacağız. Öyle ki bu elektrik alan ve buradaki manyetik alan sayesinde bu parçacığımız böyle yukarıya doğru çizgisel hareketine devam etsin. Şimdi neden bir elektrik alana ihtiyacımız var? Çünkü elektrik alan olmasaydı, yani sadece manyetik alan içerisinde olsaydı bu parçacık bir tarafa doğru böyle dönmek isteyecekti, değil mi? Çünkü bir manyetik kuvvet etkisinde olacaktı. Demek ki o manyetik kuvvetin etkisini bir şekilde sadeleştirebilmem gerekiyor. Nasıl buluyordum manyetik kuvveti F B'yi? Q V cross B ile buluyordum, değil mi? Peki bizim pozitif yüklü parçacığımızın buradaki yükü artı Q kadar. Yönünü bulabilmek için kuvvetin V cross B'ye bakmamız gerekiyor. Bunu da nasıl yapıyorduk? Tabii ki sağ el kuralıyla. Dört parmağımızı, sağ elimizin dört parmağını V yönünde, hız yönünde yönlendirdiğimde böyle. Avcumun içi de, yani manyetik alan avcumun içi de dışarıya doğru olduğunda, ki o zaman böyle olur. Baş parmağım böyle bu tarafa doğru bakar, değil mi? O halde sağ elinizi tutun. Dört parmağınız böyle yukarıya baksın. Avcunuzun içi de böyle ekranın dışına doğru olsun. Sağ parmağınız, sağ elinizin baş parmağı böyle sağa doğru bakacaktır. O halde buradaki bizim küçük parçacığımızın üzerinde sağa doğru bir manyetik kuvvet var. Bu tarafa doğru. F B. Yani başka hiçbir etki olmasa, sadece bu manyetik kuvvetin etkisinde olsa bu parçacık böyle sağa doğru deflect etmeye çalışacak. Ama öyle olmasın istiyoruz işte. Yukarıya doğru dümdüz yolda gitmeye devam etsin istiyoruz. O zaman bunun üzerine böyle sola doğru bir manyetik kuvveti dengeleyecek elektrik kuvvet koymamız gerekir. Bu durumda pozitif yükün üzerindeki elektrik kuvvetin sola doğru olması için sola doğru bir elektrik alan koymamız gerekir. Yani şıklarda to the left'i aramalıyız. Ama to the left diye bir seçenek yok bakın. Ne var? To the left upward var. Yani şöyle bir manyetik alan koyarsam da aynı etki olur mu acaba, düşünelim. Eğer bizim şöyle bir elektrik alanımız varsa burada, şöyle gösterelim. Bu tarafa doğru şöyle bir elektrik alanı etkisinde olan parçacık o tarafa doğru aynen şöyle bir kuvvet hissedecektir. Şöyle bir elektriksel kuvvet hissedecektir. E bu elektriksel kuvvetin bu tarafa doğru olan bileşeni bu kuvveti sadeleştirirse, böyle yukarıya doğru olan bir bileşeni de kalsa o cismi hala çizgisel yolda götürmeye devam eder. Yani straight line üzerinde gitmesine herhangi bir engel teşkil etmez. O zaman böyle bir kuvvet koymamda da bir sakınca yok diyebilirim. Yeter ki o kuvvetin sola doğru bir bileşeni olsun. Buradaki elektrik alanının büyüklüğünü de öyle bir ayarlayayım ki bu kuvvetin bu bileşeni manyetik kuvveti sadeleştirsin. Geriye sadece bu bileşen kalsın. Böyle hızlanarak gitsin. Hiçbir problem yok. O halde burada son şıkkı seçmemde hiçbir sakınca yok. To the left upward.